Vay be. Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Ee, bugün Şubat ayına girmişiz, haberim yoktu. Ee, yani vay be. Az kaldı be. Benim şey de az kaldı. Ee, umarım çalışmalarınız düzgün, düzenli, istediğiniz bir tertipte ilerliyordur. Ee, bunu demek istedim. Kanala abone olup videoda like atıp bir de güzel yorumcuk bırakırsanız çok mutlu olurum, çok güzel olur. Harika harika mükemmel olur diyerekten başlayalım şimdi. Evet. A Y T Matematik'te başlayalım arkadaşlar. Benim için A Y T Matematik serüveni bir tık tökezlemeye başlamıştı. O tökezlemeyi inşallah bu Şubat ayında bitirip e, zaten e, konularda kalmadığı için hani çok da bir e, alelacele kendimi hani iki elimi bir pabuca sokmak istemiyorum yani. E, el değil ayağı, iki ayağımı bir pabuca sokmak istemiyorum, pardon. E, o şekilde hani bu yüzden bu yavaşlıkta ilerliyorum. E, kasıtlı bir yavaşlık bu arada. Hani daha zaman var. Hani bu şekilde ya. Abi kasmayın ya <laughs> diyormuşum. Yok yok. Ee, burada hani işin gırgır şemasası da var tabii ki de. Ee, artık hani bir tık işleri ağırdan alıp hani zaten Şubat ayındayız. Şubat, Mart, Nisan'da benim A Y T matematik konularım bitse gene çok rahat bir şekilde ben üstüne bir kesinlikle soru bankası bitireceğim zaten. Bitireceğim soru bankası da Barış, e, Barış Hoca'nın A Y T matematik soru bankasını bitireceğim. E, artık zaten e, limite de geçtiğimize göre e, Eyüp Hoca'nın e, soru bankasını adam akıllı taramanın da vaktini geldiğini ben şahsen düşünüyorum ki o yüzden zaten bunları buraya koydum. E zaten bir kısmını halletmiştim o soru bankasından. E, hem orijinalin e, mavi testleri olsun. E, onları oradan halledeceğim. Orijinal mavi testleri ve pembe testleri üç dört beşin e, tamamı. Eyüp Hoca'nın bir soru bir yorum hariç tamamı. E, o şekilde ilerleyeceğim. Haberiniz olsun. E, limit için bir fasikül çözmeyi planlamıyorum ama elimde var. Çünkü geçen sene ben bayağı kitap toplamıştım. Belki çözerim. Emin değilim ama çözmeyebilirim ama türevden kesinlikle çözeceğim bir tane türev fasikülü. Bu konu bittikten sonra mı olur? Konu bitmeden mi olur? Hiçbir fikrim yok. Ee, emin de değilim nasıl yaparım. Hani bilmiyorum. Videoları takip ederseniz gör, görmüş olursunuz zaten. Ee, bir de yani buraya bir bölü iki yazdım çünkü türevin tamamını bitirmeyeceğim. Ee, önümüzdeki Mart ayında da türev integral yapacağım. O şekilde ilerleyeceğim. Haberiniz olsun. Ee, orada da yüksek ihtimalle integrale bir bölü iki yazarım. Hani tamamını bitmeyeceğini söyleyerekten. Ee, Barış Hoca'nın konu deneme, denemelerini çözeceğim. Ee, buraya bir fonksiyon ekledim. Ee, çünkü şey e, logaritma dizisi fonksiyon fasikülü var bende. Hatta göstereyim şimdi şuradan sizlere. Ee, Bunu çözmeyi planlıyorum. Elimde de vardı zaten. Ee, bunu bu şekilde hani çözeceğim ve faydası olacağını zaten e, düşünüyorum ben. Ama o fasikül çözme işine yüksek ihtimalle M S Ö'den sonra girerim diye düşünüyorum. M S Ö'ye kadar e, bir konu denemesi A Y T matematik adına en azından çözmeyi şu anlık planlamıyor gibiyim. E, polinom ikinci dereceden denklem, bunları da şey için koydum artık, hani e, turlama tekniğine geçtiğimiz için artık konularda hani azaldığı için bu şekilde bir yol izleme kararı aldım. E, zaten bu ay e, yüksek ihtimalle A Y T fen kasacağımız bir ay olacak. Ki bu şekilde yapmasak zaten e, fizik en azından diyeyim yetişmeyecek gibi duruyor şu anda. Onun dışında diğer konularım şu anda tamam yani. Her türlü her şekilde yetişir. Hatta ben organik kimyayı e, riske atıp e, son ay, hani son bir buçuk ayda bitirmeyi planlıyorum. Bitirdiğim gün tekrardan başlayıp tekrardan bitirmeyi planlıyorum ve artık çözülebilecek piyasanın da üst seviyesinde bir kaynak almayı planlıyorum. O şekilde diyeyim. Ee, ben A Y T Fen'i fullleme bir hedefim var. A Y T Matematik'te öyle bir hedefim olmasa da kendimi hani mentaliteden çökertmek istemiyorum ama e, genelde hani A Y T Matematik'ten bir tane kesin, en azından hani birkaç tane kesin e, üst seviye soru çıktığı için hani aralardan kaçırma ihtimalimiz olduğunu düşünerekten bu böyle bir şekilde bir çıkarım yaptık. Hedefim de yetmiş beş üstü bir A Y T neti yapmak. yetmiş beş yani. Ee, o şekilde. At böyle deyip de yetmişin altına düşüyormuşum. Düşmem inşallah. Ee, umarım sizler de güzel yaparsınız ama hepiniz de güzel yapmayın yani. Şimdi hepiniz güzel yaparsanız biz yani hep mantıken hiçbirimiz güzel yapmamış olacağız. Evet, o şekilde. Benim de bir şeyim vardır. Çok kolay olmasın. Çok da zor olmasın. Geçen senenin iki tık altı olabilir. Okeyim ben. Geçen seneki A Y T sınavının iki tık altı olabilir. T Y T'den yüksek ihtimalle bu sene kolay soracaklar. Benim ön çıkarımım tabii ki de bu. Ciddiye almak zorunda değilsiniz. Zaten almayın. Ben dedim diye böyle bir şey olmayacak zaten. Ee, ama bence bu sene T Y T kolay olacak. Hani geçen seneden de kolay olacak. A Y T'den bence iki tık kademe altına alacaklarını ben şahsen öyle düşünüyorum. Ee, A Y T fizikte tork denge ağırlık merkezi, basit makineler, çembersel hareket. Burada da on ikinci sınıfa başlıyoruz zaten. Ee, ya, fizik bu şekilde yani. Ee, bir de şey aldım, onu da göstereyim. Apotemi'nin modern fiziğini aldım. E, zaten onu da şeyden görmüştüm. E, Hedef Tıp'tan. Gidip abone olabilirsiniz siz de. E, bunu atalım buraya. Şimdi e, bu şekilde A Y T fizikte. A Y T kimyada da e, on birinci sınıfı bitireceğiz bu ay. E, ondan sonra elektrokimya falan. E, işte onlar var baba. Ondan sonra organik kimya falan ayıp oluyor yani.
A Y T biyoloji bitti zaten. Ee, konu tekrarı, tekrar hani e, soru çözüm videoları olsun. İşte soru bankası tarayacağız. Apotemi sistemler var bende. Onu ben son bir ay halledeceğim, merak etme. Elimde üç D T Y T geometri var. Onu eriteceğim. Hiç sakin, relax. Bitireceğiz, halledeceğiz. Ha ben e, kendimi çok kasmak istemiyorum. Çünkü geçen seneki kendime bakıyorum, bu seneki kendime bakıyorum. Geçen sene bunlara yüksek ihtimalle bunlar ne ya falan derdim ama. Diziler diye bir konu olduğunu ben bu sene falan öğrendim. Evet, öyle bir tık şeylerimiz var. Neyse. Ee, bu şekilde ilerleyeceğiz. Hani başka da bir şey yapmayacağız. Haberiniz olsun. Bu şekilde yani. T Y T Matematik'te e, soru çözüm videoları izleyeceğiz. Tekli olsun. Hani böyle hedef ilk yüz var ya. Eyüp Hoca'nın, onlar olsun. Bir de branş denemesiyle ilerleyeceğiz. Türkçe'de de branş denemesi. Sosyal fende e, garanti konular kampından yüksek ihtimal sosyalden bir kamp tekrar izlerim. E, bir de bende kimyada, T Y T kimyada ufak bir sıkıntım var. Onu halletmek amacı ile e, bir adet garanti kampı takip edebilirim ki hepsini izlemeyeceğim zaten. E, belli bir başlı konular var. Onları te, e, sadece onların tekrarını yapacağım oradan. E, branş denemesi çözmeye başladım zaten. Videolarda da gösterme, gösteriyorum sizlere. E, bu şekilde. E, M S içinde e, son altı yılın M S çıkmış şeylerini aldım ben. E, sorularımı mı diyeyim, sınav sınavını aldım. E, onu çözeceğiz. Geometride de e, T Y T matematik G, T Y T <clears throat> T Y T branş denemesi çözmeye başlayacağım geometride. Ama bende katı cisimler yok. Ama ben analitik çalışıyorum şu anda. Analitiği bitirip, ki inşallah bitiririm bu ay. Yani şu kısmı ya, bitiririz ya herhalde. Pardon da yani bitiririz. Ee, bu şekilde burayı da halletmek istiyorum ama şurada bir tık kesin olmayabilir. İşte oradan bir kendime güvenemedim. İşte son altı yılında M S çıkmışlarını çözüp bunu da düzgünce halledeceğiz. Heh. Öyle. Burada da Florya'nın suyu var. Ee, o şekilde. Hani umarım Şubat ayı güzel geçer. Aralık ayından güzel bir ay geçirdim Ocak ayı için. Şu anda da bir tık hastayım. Aşırı sırtım ağrıyor. Yani sırtım ağrıyor değil hani sizin de ağrıyor yüksek ihtimalle de. Yani şey bizim de ağrıyor falan. Ee, yani hastalık olduğu zamanki sırt ağrıması var bende şu anda. O şekilde. Ee, ya benim videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Haydi bay bay.